Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allah Teala şöyle buyurdu.
Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu,
Yücelik ve kudret benim izarım, büyüklük de benim ridam sayılır.
izarım, yani izar ve rida benim kıyafetim, bana yakışan şey demek. Yani büyüklük, yücelik benim hakkımdır. Evet.
Bunlardan biri kendisinde de varmış gibi davranan olursa onun cezasını veririm.
Şimdi burada çok hassas bir nokta var. Büyüklük sana mahsus ya Rabbi. İman ediyoruz. Hakikaten de öyle. Neyin var senin ya? Olsa bir Ağrı Dağı kadar toprağın var diyelim. Allah'ın mülküne göre nesin sen? İnsan kibirlendiğinde bu kibir realitede böyle olmasa da sanki Allahu Teala'nın büyüklüğüyle yarışır gibi bir hastalığa götürebiliyor insanı demek ki. Onun için de Allahu Teala ne buyuruyor? Büyüklük benim hakkımdır. Siz kibirlenerek büyüklük taslarsanız cezayı hak edersiniz. Kul mütevazi olur. Kul zelil olmaz. Yani kendisini hor hale getirmez ama kibirli de olmaz. Ortasında bir dengede durur kul. Dengede durduğu için de hep ecir kazanır. Hayatı huzur içerisinde geçer. Ahireti de ecir dolu olarak geçer. Bir hadisi şerif daha var okuyacağımız. Hatta iki hadis-i şerif, onu da okuyalım.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vaktiyle kendini beğenmiş bir adam güzel elbisesini giymiş, saçını taramış, çalım satarak yürüyordu. Allah Teala onu yerin dibine geçiriverdi. O şahıs kıyamete kadar debelenerek yerin dibini boylamaya devam edecektir.
Yani kıyafetiyle vesaire forsuyla şov yaparken insanlara kibirlenen adam kimdi o?
Karun.
Karun. Karun. Efendimiz ismini vermiyor. Adamın biri diyor. Niye adamın biri diyor?
Bir gün herkes o adam olabilir.
Adam ismi anılmaya değmez. Havası, görüntüsü veriyor. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Karun'a takılıp kalmaya gerek yok. Öyle bir adam vardı. O adamın akıbeti bu oldu. Dolayısıyla adam battı. Niye battı? İnsanları küçük görüyordu. Hor görüyordu. Kendisini büyük görüyordu. Allah ona dünyada cezasını verdi. Kıyamete kadar da böyle devam edecek. Ne demek? Kabir azabı devam ediyor demek ki. Kabir azabı yok diyemiyorsun şimdi bak. Adam kibirden dolayı bir Böbürlenmekten, kendisini üstün görmekten dolayı bir ceza gördü. O ceza onu yere batırdı, helak oldu gitti demiyor. Kıyamete kadar böbürlenen adam kıyamete kadar depinip duruyor diyor. Niye depinir insan? Bataklığa batınca böyle kurtulmak için çamura tutunur filan. O hala devam ediyor. Nauzubillahi teala. Bu da gösteriyor ki insan güzel giyinmeli. Ama bu güzel giyinmeyi toplumda kişilik kazanmak için yapmamalı. Elbisene değil, aklına ve insanlığına güvenmelisin. Müslümanlığına itimat etmelisin. Sürekli elbisesiyle, ütüsüyle, atletiyle, gömleğiyle force atmak insanı sonunda bu mantığa taşıyabiliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber veriyor. Buna ucup deniyor. Yani insanın kendisini olağanüstü görmesi, harika görmesi. Yok ya yaratılmadı bir benzeri zannetmesi. Neuzu billahi teala. Son bir hadis daha var. Onu da okuyalım.
Seleme İbni Ekva radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse kibirlene kibirlene sonunda zalimler grubuna kaydedilir. Böylece zalimlere verilen ceza ona da verilir.
Kibirlenmek sonunda insanı zalim seviyesine nasıl götürüyor Salih Hoca? Yani kibirlendim, ben yakışıklıyım, sen değilsin dedim. Nasıl oluyor ki bu? Hadis ne buyuruyor? Kibirlene kibirlene sonunda zalimler grubuna kaydedilir. Nasıl oluyor ki? Zalim birisine eziyet eden demek.
En sonunda demek ki eziyet de edecek. Onu görmek istemiyor yeryüzünde yani.
Şimdi sen yakışıklı değilsin. Ben yakışıklıyım. Bak bembeyaz sakallarım var, senin yok. Böyle bir düşündük, oldu bitti zannediyoruz. Şeytan öyle oldu bitti bırakmıyor bunu. Ne yapmıyor? Bunun sakalından ne hayır gelecek diyor. Zaten tip yok bunda diyor. Sonra yemek yerken seninle yemiyorum ben. Sen benimle yemek istediğin zaman beraber yiyelim diyecek. Omuz vuruyorum, atıyorum seni. Ya olur mu, insan yapar mı böyle? Elbette bir elmanın miligram gelmez bir çekirdeğinden bir ton elma çıkıyor her sene sonra. Zulüm de böyle oluşuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize milimetrik ölçülerle din tanıttığı için sonrası kibrin nasıl zulm olur diye onu anlatıyor. Demek ki Allah'ın kullarıyız. Allah'ın kulları olarak hepimiz Adem Aleyhisselam'ın çocukları bir tarağın dişleri gibiyiz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Eğer biz bir tarağın dişleri gibi eşit değil de, onun burnu uzun, bunun parası yok, onun mahallesi kötü, onun babası hastaydı, o onun şusu güzeldi, bilhassa kadınlar arasında, bilhassa gençler arasında bu hastalıkları büyüttüğümüz zaman, toplumsal farkımızı, yaşadığımız yeri vesaireyi abarttığımız zaman Allah'ın rahmetinden uzaklaştığımız bir noktaya geçiyoruz. Bu bir hastalıktır. Bu hastalık kesinlikle insanın daha sonra oturuşunu etkiliyor, konuşmasını etkiliyor. Mesela şöyle kabul et, ben seni denk kabul ediyorsam, Hafız Salih nasılsın diyorum. Ben seni böyle yani daha 3 günlük hoca diye görüyorum. Salih ne yapıyorsun sen? Diyorum yani sen daha bizim mecliste oturmaya ne hakkın var? Biz Hasan Hoca ile ikimiz burada büyük adamız, sen daha küçüksün. Sözüme yansıyor bu. Ondan sonra Hasan Hoca gel bir çay içelim diyorum, seni çağırmıyoruz. Bizim meclisimize layık değilsin sen, görüyoruz. Tabii bir talebe olur, hoca olur, arasında bir mesele olur ama üçümüz de aynı ünvanın adamlarıysak, sen de Allah'ın kulu, ben de Allah'ın kulu, niye fark oluyor aramızda? Bu kontrolden çıkabiliyor. Bu da gösteriyor ki Hasan Hocam, <coughs> evlat yetiştirenler, hoca olup talebe yetiştirenler kesinlikle abdest öğretir gibi tevazuyu, anti kibri de öğretmek lazım. Abisi kardeşine karşı bunu yaptığında gizli bir yere çekip, yavrum ikiniz de aynı annenin karnından geldiniz, bu yanlış bir hareket diye öğretme. Tabii çocuğa hangi dille, hangi yaşta söyleneceğini düşünerek öğretmek lazım. Kibir sadece Karun'un yaptığı bir iş değil, her insana aday bir hastalık bu diye düşünmek lazım. Allah-u Teala muhafaza buyursun hepimizi.